HARUN YAHYA, Yahudi kardeşlerimizle aramızı 10-15 kişi bozamaz, İsrail ve Filistin hapishaneleri boşaltılsın ancak teröristler serbest kalmasın gibi sözler sarf etmektedir. Bu kişinin kitaplarını okumamız, belgesellerini izlememiz doğru mudur? Böyle bir şey dedim, ben okumadım. Ama ben bu adamın ta 20-25 sene evvel tehlikeli bir adam olduğunu o zaman da söyledim. Böyle bazı belgeseller hazırlıyor. Kur'an mucizeleri falan filan gibi, işte Darwin'in evrim teorisine karşı kitaplar hep HARUN YAHYA adı altında basılıp basılıp böyle parasız on binlerce kitap dağıtılıyor. Bunun kaynağı nereden geliyor belirsiz. Karanlık bir adam. Karanlık bir adam. Masonlarla ilgili kitaplar yazıyor filan. Sanki masonların düşmanıymış gibi. Tam tersine masonların adamı olma ihtimali var. Zaten çökmüş bir teori Darwin'in teorisi, evrim teorisi. Yani bunu canlandırmanın ne alemi var? Böyle her alanda kitaplar HARUN YAHYA adı altında. Sen her şeyin uzmanı mısın? Yani fizik, matematik, biyoloji, bütün alanlarda kitaplar HARUN YAHYA adı altında çıkıyor. Ya sen nesin? Yani sen neyin uzmanısın? Hiçbir uzmanlık alanı yok. Uzmanlar, profesörler yazıyor, onun adıyla basılıyor sürekli. Neden yani? Ne yapılmaya çalışılıyor? Ve neden Harun ve de Yahya? Neden? Asıl adı Adnan Oktar. Neden adını böyle koyuyor? Harun. Harun kimlerin peygamberi? Yahudilerin. Yahya da aslında Hz. İsa Aleyhisselam'ın yardımcısı ve şehit edilen peygamber. Yani hem Yahudilik hem Hristiyanlık ikisini birleştiriyor gibi. Böyle bir şey hissediyorum ben. Yoksa böyle bir isim nereden çıktı? Yani HARUN YAHYA garip bir isim. Yani soyadı yok. Soyadı da isim yani. İkisi de peygamber ismi. Yani bu tesadüf değil herhalde. Özel seçim. Çünkü adı Adnan. Yani bunu özel seçmiş belli. Neden bunu seçmiş yani? Ve bundan 10 sene önce aşağı yukarı ben kendim seyrettim televizyonda haberlerde. Kendisini içeri karakola aldılar. Karakoldaki ifadesini gizli kameraya çekmişler. Haberi yok kendisinin. Gizli kameraya almışlar. Polis soruyor. Erkeksiniz diyor. Nasıl ihtiyacınızı görüyorsunuz? Kameradan habersiz olduğu için gülüyor. İşte bildiğiniz gibi diyor. Kadın güzelse, ben de beğendiysem, o da beni beğendiyse filan.
Ve zaten etrafında manken kızlar var sürekli. Mankenler var etrafında. Yani ya çok güzel erkek ve kızlar ya da çok zengin erkek ve kızlar. Karanlık bir adam. Yani İsrail aleyhine masonlar aleyhine güya kitap yazıyor. Ondan sonra eğer bu lafı demişse yani ben şaşırmam. Mesela bu daha evvel bizim bu camiada İslamcı bir adam zannedildi filan. Ondan sonra mesela Doğru Yol Partisi'ne girdi. Ondan sonra Kemalist oldu. Karanlık bir adam yani. Yani derin devletle irtibatlı olduğunu zannediyorum. Derinlerin adamı olduğunu zannediyorum. Kimleri hedef alıyor? Bakıyorsunuz. Yani gerçek İslam'ı konuştuğu yok zaten. Ve Vakit Gazetesi'nde de buna köşe vermişler. Bundan vazgeçmeli Vakit Gazetesi. Bu hatadan vazgeçmeli. Tahmin ediyorum büyük paralar veriyor herhalde gazeteye. Gazete zor durumda belki de. Bunun için kabul ediyor olabilir. Yoksa bunun görüşünde herhalde değillerdir. Hatırlıyorum bundan 25 sene kadar evvel o zaman bir dergi vardı Girişim adında. O dergide bunun şu konuşmalarını, telefon konuşmalarını deşifre etmişlerdi. Bir talebesi diyor ki, telefon açıyor. Diyor ki siz bana namazın 3 vakit olduğunu öğrettiniz hocam diyor. Adnan Oktar'a, yani Abu Harun Yahya'ya. Namazın 3 vakit olduğunu öğrettiniz. Ama ben sordum soruşturdum hocalara. Böyle değilmiş yani, 5 vakitmiş. Oğlum diyor öyle düşünme hemen, gel bir görüşelim. Hemen karar verme. Böyle konuşuyor. Namazın 3 vakit olduğunu söylüyor. Yani böyle karanlık bir adam, etrafı mankenlerle dolu, acayip derecede lüks bir hayatı var. Öyle hayatı villa falan değil yani. Yani lüks deyince aklınıza villa gelmesin. Malikanede oturur kendisi. Malikane. Öyle villa falan değil. Koca bir saray yani. Koca bir bahçenin içerisinde bir saray yani. Bu para nereden geliyor? Etrafında son derece güzel kızlar ve zengin erkekler veya mankenler. Erkek ve kız mankenler.
Ve böyle on binlerce kitap dağıtıyor. Bu para nereden geliyor? Yani bir görevi var, bir görev verilmiş kendisine, besbelli. Besbelli. Kim bu kim vermiş? Yani bu da sanki bana öyle geliyor ki mason düşmanı gibi kendini gösterip aslında İsrail'e hizmet ediyor olabilir. Yani onlarla arası bozuk gibi gösterip ama aslında onların istediği politikaları izlemesi. <clears throat> Zannediyorum. Ama hayatı meydanda. Onu zannetmiyorum yani. O hayatı meydanda. Karanlık bir adam olduğu kesin. Ama şunların adamı mı, bunların adamı mı? O kesin değil. Ama bizim adamımız değil. Bu kesin yani.